Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Köylü Mustafa. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videoma arabanın içinde başlamak istedim. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü ziyarete gidiyoruz arkadaşlar. Ziyarete gidip kanaldan su bırakacağız. Sonra tekrardan sedir sulayacağız arkadaşlar. Bu arada ziyarete neden ziyaret diyoruz? Biraz sonra size göstereceğim neden ziyaret olduğunu. Çünkü yıllar yıllar önce orada atıyla beraber savaştan gelirken arkadaşlar aşırı derecede yağmurun yağması sebebiyle atının ayağı kayıp tekrardan düşüp arkadaşlar orada vefat etmiş ve köy halkı onu oraya düştüğü yere defnetmişler arkadaşlar. Şimdi gideceğiz oraya, bakacağız. Size orayı göstereceğim. Şöyle manzaraya bakalım. Bakın karşıda ne gözüküyor? Polat kasabası gözüküyor arkadaşlar. Bizim köyümüz ağaçlık olduğundan dolayı bizim köyümüzün evleri gözükmüyor arkadaşlar buradan. Şimdi biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ziyarete geldim. Burası tam dibi, yani daha başlangıcı diyebilirim. Bu görmüş olduğunuz yer arkadaşlar küçük havuzumuz. Köyün içme suyuna giden yer arkadaşlar. Köyün içme suyu buradan sağlanıyor. Kendi köyümüzün kendi suyunu kendi ne yapmış zamanında kendi imkanlarıyla götürmüş köye suyu. Buradan da arazilere su gidiyor arkadaşlar. Sulamak için. Buradan gidiyor. İnsanlar buralara nasıl söyleyeyim size, kafa dinlemeye geliyorlar. Yani yanlış anlamayın, piknik yapmaya geliyorlar. Et pişirmeye geliyorlar. Yani buralara güzel bir şeyler yapılabilir arkadaşlar. Yapılmayacak bir şey değil. Muazzam soğuk suyu var. Şimdi yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Bakalım kimler gelmiş. Dağlarımız çok güzel ya. Bakın arkadaşlar şu ağaçlar hep badem ağaçları. Yabani badem. Yani çekirdeği acı olan bademlerden. Kavak ağacı yeşermiş. Ha, diğerleri de yeşermeye başlamış. Ben daha önce buraya geldiğimde bu kavaklar tamamen kesilmişti. Pek dallanmamıştı ama bu yıl dallanmış arkadaşlar. Evet. Ha, bu kavak beni bildim bileli burada.
<laughs> Ziyaretimizde küçük bir şelale var arkadaşlar. Büyüğü de yukarıda ama büyük şelaleye çıkmayacağım ben. Suyumuz 10 numara akıyor arkadaşlar ya. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Muazzam akıyor ya. Vallahi 10 numara akıyor ya. Ama dediğim gibi işte değeri bilinmiyor, o başka bir şey. Merhabalar kızlar, nasılsınız? İşte bakın arkadaşlar. Küçük küçük havuzlar yapıyorlar. Bir su kaynağımız bakın diye. Orada. Arkadaşlar şimdi eskiden yani ben öğrenciyken buralara şeye gelirdik biz. Piknik yapmaya gelirdik. Görmüş olduğunuz ağaçların diplerinde işte çay demlerdik, et pişirirdik. Yani belli bir şeylerle uğraşırdık yani. Teyzemiz de ne derler ona? Gülbündü, yani çalı gülü topluyor. Ne için topluyor bu çalı gülünü? Herhalde reçel yapacak. Sormadım kendisine ama reçel yapacak muhtemelen. Abi şuraların güzelliğine bakar mısın? Bakın şuradan suyu tutmuşlar, o tarafa doğru çevirmişler ya. Ya bakın. Vallahi 10 numara suyumuz var ya. Ama işte dediğim gibi insanlar kadir, kıymet, değer bilmiyorlar ya. Vallahi değer bilmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Bakın insanlar buraya gelmiş. Her şeyi yemiş, yapmışlar, yemişler, içmişler. Ha, ne oldu? Buraya da pisliğinizi niye bırakıyorsunuz arkadaşlar yani? Bir an önce götürün. Götürün çöpe atın ya. Vallahi billahi. Buraya et yemeye geliyorlar. Ondan sonra da temizlik yapmadan gidiyorlar. Böyle bir şey olamaz ya. Ay, bu su muazzam bir su arkadaşlar. Yani buraların değerlendirilmesi lazım. Yapılması lazım bir şeyler. Hani güzel bir memlekette yaşıyoruz ama değerini bilmiyoruz insanlar olarak. İşte bakın. Dağımızın dibinden çıkan su burası arkadaşlar. Yani bu sular muazzam ya. Arkadaşlar bu taraftaki dağ Kuduran Dağı diyorlar bura. Buradan çıkan su kaynağı da bu kadar. Tabi diğer taraflardan da su çıkıyor. Diğer taraftan geçelim. Yol bulamayınca mecburen buradan geçmek zorunda kaldık.
Ya görüyorsunuz işte arkadaşlar, burası bizim köyümüzün ziyareti. Şimdi ben nereye doğru çıkıyorum? Mezara doğru çıkıyorum arkadaşlar. Bir mezarı da göstereyim. Ondan sonra gidelim. İşimizi yapalım. Evet, hadi bakalım. Merhaba tekrar arkadaşlar. Şimdi İbrahim amca, yolda size bahsettim. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. İbrahim amcanın bir geçmişi var arkadaşlar. Onu yolda size anlatmaya çalıştım ama tekrar anlatayım. Bismillah. Bir oturayım da yoruldum. Şimdi İbrahim amca dediğim gibi arkadaşlar atıyla beraber savaştan gelirken burada aşırı derecede çok büyük bir yağmur yağmış. Ve atının ayağının kayması sonucunda İbrahim amca buraya atıyla beraber düşüyor ve vefat ediyor arkadaşlar. Ve köy halkı, yani bunu görenler artık kimler gördüyse hemen olduğu yere, yani buraya defnetmişler arkadaşlar İbrahim amcayı. İnsanlar buraya geliyor, İbrahim amcaya dua okuyor, dilekte bulunuyor. Tabii bizde böyle bir inanç olmadığı için biz yapmıyoruz, yani duamızı ediyoruz. Fakat böyle bir istekte bulunmuyoruz. En büyük inancımız yani bizim Allah, yani biz. Arkadaşlar yani burası, bakın size daha yakından gösteririm ama şöyle bismillah gireyim de. İnsanlar buraya ip bağlıyor, çaput bağlıyor. Ne bileyim işte taşların üzerine taş yapıştırarak dilekte bulunuyorlar. Şuraya da bakın arkadaşlar. Dilekte bulunmuşlar. Hep taşları koymuşlar üzerine. Ne diyelim yani, Allah versin. Allah versin yani. Tabi ölüden medet ummak <laughs> bizim işimiz değil. Ziyaretimiz böyle arkadaşlar. Şimdi tekrar inelim. Gidelim işimizi yapalım arkadaşlar. Tabi bu manzaradan da biraz göstermeden gitmek istemem. Tabi İbrahim amca mezarı burası. Şöyle yukarıya doğru arkadaşlar. Kuduran Dağı'na doğru ve Kötü Dağ'ın arasındaki bir şey, dere arkadaşlar. Dere yatağı. Evet. Hadi bakalım bizler gidelim. İbrahim amcaya tabii ki duamızı okuduk. Allah mekanını cennet eylesin İbrahim amcanın. Yavaş yavaş inelim arkadaşlar. Hadi Allah. Aman aman düşe yazdım lan. Ayağım kaydı. <laughs> Aa, bir arkadaşlar bakın ne gördüm, ne gördüm. Buraya Zeynep Özer yazmışlar. Özer abiyi tanıyorum. Özer abiye buradan selamlar olsun. Özer Can Polat. Evet. Tekrar gidelim bakalım. Ya Allah bismillah. Ya suyu görüyorsunuz değil mi suyu? Yani anlatmaya gerek yok. Göstermeye de gerek yok arkadaşlar ama su yani şu muazzam bir dağın zirvesinden artık tabanından zirvesindeki arayan su tabana mı vuruyor artık doğal bir kaynak mı? Yani buranın suyu hiç bitmiyor arkadaşlar. Tam suyun gözü yani. Bir tane burada var. Bakın. Bakın bakın bakın. Bakın. Bir tane şurada var. Görüyorsunuz. Daha bunun gibi küçük küçük pınarlar arkadaşlar hep bu dağın zirvesinden geliyor. Ve böyle yani. Bakın şuradan çıkıyor bakın ya. Kaynıyor bakın resmen adeta kaynıyor arkadaşlar bakın. Yani kaynıyor ya. Akma değil yani suyu dibinden çıkıyor, tabandan geliyor yani. Ne bileyim anlatmaya gerek yok. Bizim buralar bence çok güzel ya. Vallahi on numara. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ziyaretimiz böyleydi. Hala iniyorum arkadaşlar, yoldayım. Yani bir şekilde buralara aslında yani bir şeyler yapılabilir yani. Küçük küçük yani insanların gelip konaklayacağı, piknik yapabileceği yerlere dönüştürülebilir yani arkadaşlar. Çünkü bizim buraya yazın var ya insanlar çok geliyor, aşırı derecede geliyor. Diğer köylerden hep geliyorlar, adak kesiyorlar, kurban kesiyorlar, işte ne bileyim çeşit çeşit etkinlikler yapıyorlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, çay demliyorlar, ateşi yakıyorlar, piknik yapıyorlar bizim köylüler arkadaşlar, yabancı değil bu insanlar. Evet. Ya kamera tutucuyu yanıma almadım biraz. <laughs> Görüntü sallanıyor arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Unutkanlığımıza denk geldi. Şimdi aşağı gidiyorum arkadaşlar. Tekrardan aşağıya ineceğim. Ondan sonra arabamıza binip Sedir'in yanına gideceğiz. Annem yarın sedir çekecekmiş. Tabii ben yine işe gideceğim. Ufak da olsa bir sedirimizi sulamaya çalışalım.
Abi şu kayaların güzelliğine bakın ya. 10 numara ya. Ya ben aşırı derecede seviyorum arkadaşlar daha da. İşte bir türlü hani işten güçten fırsat bulup da doğru dürüst daha gezemedik ya. Vallahi billahi. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar, tekrardan sedirimizin yanına geldik. Bakın. Şimdi burayı hafiften sulayıp eve gideceğim arkadaşlar. Suyumuz bir gelsin bakalım. Küreğimiz orada duruyor. Bir sulayalım da bir gidelim bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ziyareti gezdik. Sedirimizi suladık. Umarım bu videomuzu da beğenirsiniz arkadaşlar. Yine bugün dolu dolu bir video olduğuna, güzel bir video olduğuna inanıyorum. Ben Köylü Mustafa, YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.